Ersun Hoca'nın Fenerbahçe'den gitmesine ne diyorsunuz? Ersun Yanal'ın.
Ben çok üzücü buluyorum. Gidiş şekliyle, hal hareket, özel hayatı, tavrıyla.
Hı hı.
Yani şimdi bakın bugün bu işlemleri birçok, mesela benim çok yakın dostumdur. Çok zikretmek istemiyorum. Mesela Fikret Orman da bunu bir yıl önce yaşadı.
Hı hı.
Büyük bir depresyona girdi. Gazeteciler kendilerince görevlerini yaptılar vesaire. Tuzak dedi vesaire. Bunlar oluyor. Fakat şimdi Fenerbahçe Teknik Direktörü'nün böyle ifşa edilerek Fenerbahçe kulübünden uzaklaştırılması çok çirkin bir olay bir kere.
Evet.
Bir de öbür taraftan alırsak Ersun Yanal'ın yaptığı olay çirkin mi dersiniz? Bu da çirkin bir olay.
Şimdi şöyle bir şey var.
Ama
Spor adamı, teknik direktör olarak baktığımız zaman gerçekten psikolojisi çok bozulmuş ve yıkılmış bir takımı alıp Fenerbahçe'yi şampiyonluğa taşıdı Ersun Yanal.
evet, doğru.
Özel hayatı doğrudur, yanlıştır. Kendisini ilgilendirir gibi geliyor bana.
Burada bir noktaya kadar sizinle aynı fikirdeyim. Fakat bir noktadan sonra Türkiye'de bu böyle olmuyor işte. Mesela Avrupa'da gidip oturabilirsiniz. Doğru mu? Çok ünlü bir futbolcu gelebilir. Sevgilisiyle, eşiyle ya da evli olup da başka bir kız arkadaşıyla oturabilir. Bu anormal bir şey değil. Kalkıp da gidebilir. Bunlar yaşanıyor Avrupa'da. Fakat bizde maalesef teknik direktörler olsun, başkanlar olsun gözde, önde oldukları için özel hayatları gündeme geliyor. Fakat ben yine söylüyorum. Yıllarca bir teknik direktör ya başarısızlıktan ayrılmıştır ya da başka sebeplerden.
Evet.
Ama ilk kez ben Ersun Yanal'da bunu yaşadım. Yani bu insanın şimdi bakın başka bir formata geçelim dünyaya. Şimdi bunu diyorsunuz, bunu başkanlar gönderiyor. O başkanların da özel hayatında sıkıntılar var.
Hı hı.
Yaşamışlar. Şimdi Fenerbahçe bu kadar etik, Fenerbahçe bu kadar etik ve dürüst olduğu için Ersun Yanal'ı gönderiyor. <clears throat> Ama ben başka şeyler de diyebilirim Fenerbahçe için. Siz bu kadar etiksiniz de neden bunu da getirdiniz? Neden içinizde birisi var sürekli gündemde olan? Neden onu göndermediniz? Vesaire tartışabiliriz, doğru mu? Ya bunu buraya getirmemek lazım.
Ya burada çok şeyi tartışabiliriz.
Tabii, bravo.
Yönetim kadrosunun özel hayatını da burada tartışabiliriz.
Tartışırız o zaman.
Başkanın, başkan yardımcılarının.
O zaman bunu da açtınız.
Yani yanlış anlamayın, hedef olarak göstermiyoruz.
Hayır, bunu da açtınız.
Ama o zaman açalım bütün özel hayatları, bakalım.
Yok. Bakın.
Yani Aziz Yıldırım'ın özel hayatına bakalım. Ne bileyim, herkesin özel hayatına bakalım o zaman.
Ya ben şimdi size
Ben gerçekten Ersun Hoca'ya hani yapılanın çok ciddi bir haksızlık olduğunu düşünüyorum.
bu tip olmaz. Bakın bu şekilde olmaz. Ersun Yanal kulüpten gönderilebilir. Hakkıdır kulüp başkanının. Fakat gönderiliş şekli inanılmaz derece yanlış, yabani ve yozlaşmış bir şekil. Ben bu şekli kabul etmiyorum. Ben bir insanın, ben Ersun Hoca'nın çocuklarını biliyorum. Eşini biliyorum. Kusura bakmayın.
Hı hı.
Siz de tanıyorsunuz. Siz de biliyorsunuz.
Çok iyi.
Evet. Şimdi olay buraya indirgediğiniz zaman ben üzüntü içinde olurum. Vicdan azabı çekerim. Ersun Yanal'ı gönderme şekliniz bu değil. Ben Ersun Yanal'la çalışmak istemiyorum. Bugüne kadar yaptığı görevlerden dolayı teşekkür ederim. Son dostluk maçı var biliyorsunuz, Olympiakos maçı.
Hı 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 hı.
Çağırırsınız Ersun Yanal'ı. Bir şirt verirsiniz. Elini sıkarsınız, veda edersiniz.
İşte bu Fenerbahçe'nin ve Fenerbahçe Başkanı'nın yapması gereken medeni bir görüş. Medeniyet derken bunları kastediyorum.
Bunları kastediyorsunuz. Evet.
Hayır, hayır futbolda.
Tıklanma falan derken futbol konuşuyoruz değil mi?
Peki. Tamam, futbol demek.
Tabii.
Siz futbolcuyum deyince
Futbolda aslında free kick nedir Adnan Bey? Sizden öğrenelim.
inan ben de bilmiyorum.
Ya bir dakika, nasıl bilmiyorsun?
<laughs> Siz konuştuktan sonra ben de futbol...
Futbolda
Hayır, siz konuştuktan sonra ben de unuttum futbolda friki. Futbolcu hep şortlu zaten.
free kick neymiş?
Orada frikik olmuyor.
Onlar da hep var.
Şey mi, futbolcuların şorttan görünen bacaklar mı oluyor free kick?
Hep şortlular. Tabii hep var yani, hep şortlular. <laughs> Ya çok...
<laughs>